De kıymeti bağırsak gürültüsü kadar değerli. Kibarını söylüyorum, anladın onu. İslam'a bu adamların İslam'a verdiği zararı Vatikan'ın, havraların, papazları, hahamları veremedi. Ciddiye almayın. Neymiş efendim? Şeriat İslam demek değilmiş. Şeriat İslam demek değilmiş. Şeriat, hep anlattım ya, siz biliyorsunuz zaten bunu. Detaya girmeyeceğim, anlattık biz onu. Başınızı şişirmemek için zaten ezbere biliyorsunuz. Özeti şu: şeriat, aha bu Kur'an'ın Fatiha ile Nas suresi arasında kalan ve Resulullah Aleyhisselam'ın hadisi şeriflerini de buna katarsan şeriat buna denir. Başka lafa gerek yok. Başka lafa gerek yok. Şeriat budur. Tabi bunlar laik ve kemalist oldukları için buna karşılar. Çünkü onlar Kemalizm şeriatının üyeleri. Kemalizm de bir şeriat. Şeriat ne demek? Kanun demek, yol demek. Yol, cadde demek Arapçada. Kemalizm şeriatının mensubu oldukları için Allah ve peygamberin şeriatini tabii ki kabul etmiyorlar. Çünkü Kemalizm şeriatı Allah'ın şeriatine, Muhammed Mustafa'nın şeriatine muhalif ve aykırı olarak inşa edildi. Yani bunu isteyen gelsin anlatayım. Çağırsınlar anlatayım. İslam dinine ne kadar aykırı düzenler olduğunu tarihi vesikalarla, ayet-i kerimelerle izah edebiliriz yani. İlahiyatla, dinle, İslam'la alakası olmayan, hatta aralarından bir tanesi Allah laiktir diyebilecek kadar aklını, şuuru, dimasını kaybetmiş, komik. Yani kızamıyorum daha. Yani o tip insanları anlamak için aklımı bir kenara bırakıyorum. Belki diyorum irtibat kurabilirim. Akılla, çünkü adamlarla irtibata girmemiz mümkün değil. Aklımızı kenara koyuyoruz ki bakalım ne diyor bunlar acaba? Çünkü akılla anlaşabileceğimiz bir seviyede değiller. Beni de bir gazete aradı, röportaj verdim. Aynı bu konuyla ilgili şeriat İslam'dır. Şeriat İslam değildir diyen değil ilahiyatçı bilmem ne, Müslüman bile değildir. Şeriat İslam değildir diyen kafirdir, Müslüman bile değildir. Ayetle sabit. Bunu verdim. Ana bir baktım Tele1'e beni koymuşlar. Merdan Zanardağ mı Kanardağ mı bir tane. Karşısında da ya gazeteciymiş, ben onu sihirbaz zannettim. Benim çocukluğumda haftada bir TRT'de bir mandraka vardı. Şapkadan güvercin çıkartıyordu. O zannettim. Beyaz sakallı, böyle keçi sakallı. Sihirbaz kılıklı bir adam. Allah şeriatı konuşuyorlar.
Oturdum seyrettim. Gazeteci bana mesaj attı. Hocam size anlatıyorlar diye. Kahkahalarla seyrettim. Bir tarafta Merdan Zanardağ ne o? Yanardağ, Kanardağ mı? He. Hepiniz tanıyorsunuz he. Tabii böyle İslam düşmanlarını da tanıyacaksınız. Sadece hocaları tanımakla olmaz. İslam düşmanlarını da tanıyacaksınız. Karşısında da adını hatırlamıyorum. Kangar mı, Songar mı, Tongar mı bir şey. Mandrake benzettim ben onu. Şeriatı konuşuyorlar. Aferin dedim, aferin. Aferin. Daha çok konuşacaksınız. Daha çok konuşacaksınız. Daha çok konuşacaksınız. Müslümanlar artık 30'larda 40'larda üzerinden silindir gibi geçtiğiniz Müslümanlar değil. Hocalar da artık 30'larda 40'larda dar ağacına astığınız hocalar da değil. Daha çok konuşacaksınız. Bunlar iyi günleriniz. Daha çok size şeriatı konuşturacağız. Çok size Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarını <laughs> konuşturacağız. Bekleyin, bekleyin. 14 tane laik ama kendilerine ilahiyatçı diyen laik Kemalist öğretim görevlileri. İlahiyatçı falan değiller. Önce onu size söyleyeyim. İlahiyat fakültesinde öğretim görevlisi bunlar. Bir kısmı. Bir kısmı ilahiyattan böyle geçmiş. Hepsini araştırdım. Hepsini tanıyamam. Şimdi onların genelde 14 tanesinin kahir ekserisi, o listedekilere baktım. Hepsi ya felsefeci, ya psikoloji, ya sosyoloji derslerine giren yahut o bölümden bir titresi olan zerzavatlar. İçlerinden bir iki tanesi tefsirde görevli, onlardan da bir tanesi meşhur. Bundan 3-4 sene önce Kur'an Allah kelamı değildir diyen Mustafa Öztürk denilen bir başka zındık. Yani bir tanesi tarihçi, uyduruyor kafasından. Batıl kaynaklardan uyduran herifin biri. Bir tanesi din kültürü öğretmeniydi. İsmini söylemeyeceğim, ben onu zaman zaman anıyorum da yayınlamıyorum meşhur olmasın diye. Çünkü meşhur olmak için çırpınıyor. Din kültürü öğretmeniydi. Hamdolsun Milli Eğitim Bakanlığı'na teşekkür ediyorum. Onu attı görevden. Zındıklığından dolayı attı. Çünkü bu adam dövme yapabilirsiniz, rakı içebilirsiniz, sarhoş olmayacak kadar diyen talebe yetiştiriyordu bu ha. Lisede. Lisede ha. Din kültürü öğretmeniydi. Bunu attı. İşte liste bu. Liste bu. Hiçbiri ilahiyatçı değil. İlahiyatçı biziz. Şeriat hocasıyız biz. Tefsir, fıkıh, hadis, usulü fıkıh, usulü hadis, mantık, efendime söyleyeyim belagat.
Sarf nahivi demiyorum, o zaten giriş dersi. Bunların dersini okuyan, okutanlara ilahiyatçı, şeriat hocası, eski dille müderris denir. Bunlar filozof. Anladın? O yüzden ciddiye almayın. Bunlar iyi günleriniz. Dizlerinizi dövdüğünüz çok günleriniz olacak. Üzülmeyin ha. Ben gülüyorum bunlara. Ki biliyorsunuz sahadayım, işin içindeyim. Dertlenecek bir şey. Herkes öfkeleniyor. Hocam şunlara bir şey söyle. Ya gülün. Dedik ya, bağırsak gürültüsü yani.